Şimdi de bir görev yapıyoruz değil mi Göktürk?
Evet.
Merhaba, ben de kanalın sahibi Ezel. Biraz yakından oldu ama neyse. Durun. Bu boynundan çıkarayım kamerayı. He. Şimdi oldu. Merhaba. Yeniden takabilirim. Hı. Şu ne?
Çöp.
Gel bakalım.
Dikkat et, bir sürü delik var. Fare deliği. O fare öldü.
Hı.
Dedem öldürdü.
Burada bir şey yazıyor. Çöp yeri ama belli. Ne yazıyor? Yanmayanı atma lütfen. Yanmayanı atma lütfen. Bakın size. Zoom yapıyorum. Yanmayanı atma lütfen. Durun yakından göstereyim. Yavaşça inip bakın. Yanmayanı atma lütfen. Artık bebek bezi. <laughs> Bu ne? Bebek bezini bari içine atsaydınız, o yanıyordu. Göktürk şu an ne yaylasındayız?
Bilmiyorum.
Tokat'ın bir yaylasındayız da. Göktürk senin bir işin vardı değil mi? Ben bu arkadaşlara şuraya gösterip geleceğim. Tamam mı?
Tamam.
Sen de işini hallet. Arkadaşlar şimdi bakın şuraya gidiyoruz.
Yavaş yavaş vardık zaten. Ah, ayağım. Ayağımı burktum. Ayağım. Ayağım. Arkadaşlar ben arkadaşlar ben yine de size göstereceğim. Ayağım burkuldu. Bakın şu ayağım. Ormana gitmeyeceğim. Ya tamam. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Ya biliyoruz. Ayı varmış da mışmış. Arkadaşlar bu şey gözü kör ediyormuş. Bir arkadaşım dedi Göktürk. Ayağım da acıyor ama size göstereceğim arkadaşlar. Ayağım. Arkadaşlar burada su bedavaymış. Öyle diyorlar. Zaten ne öyle. Bakın buradan göstereyim size. İlki bura. Bedava su içmeyenin hem inekler içiyor. Bakın arkadaşlar. Buradan inekler, buradan ise insanlar içiyor. Göktürk işini halletmişsin. Ayağımı burktum ama hala bizim Ediz Alp ailesine yani kanalım, kanalıma video çekiyorum. Ve ablası da olmadı. Bu çok iyi. Ben burayı arkadaşlarıma tanıttım. Şimdi gel gidelim. Arkadaşlar neden gözlük takıyorsun derseniz güneşe alerjim var değil mi Göktürk?
Evet.
Ayağım da çok acıyor. Ayağımı burktum demin. Bak Göktürk şöyle burktum ayağımı. Böyle oldu. Nereye? Hı. Gel. Gidelim. Ayağım da hala acıyor. Göktürk'ün evini de birazdan göstereceğiz değil mi Göktürk?
Evet.
Bu videoyu bugün yayınlayabilir, yayınlayamayabilirim. Çünkü burada internet çekmiyor. Bakın. Fena fena rüzgar esiyor. Duyuyorsunuzdur. Arkadaşlar orman var ya. Ormanda ayı varmış. Öyle diyorlar. Değil mi Göktürk?
Evet.
Buraya geliyor mudur ayılar?
Ormanın
Arkadaşlar bakın. Şu Türk bayrağı olan ev var ya. Görünmüyor. Neyse ben evi size gösteririm, o ev değil. Onun yanında bir tane ev var. Babam geldi, Göktürk'ün dedesi mangal yapıyor. Durun arkadaşlar, buradan göstereyim size. Bakın. Ha şuraya bakın. Gösteriyorum. O ev Göktürk'ün dedesinin evi.
Göktürk sen de yoruldun mu? Hele bir de benim elimde kamera var, bir de aa, şu kardeş vardı, onu göstereyim. Aa bu. Göbek atlı biri. Ondan da yoruldum. Ama Göktürk normal bir vücuda sahip, bense yağlı yani eti. Şimdi demeyeyim. Biraz şimdi diyeyim. Göktürk biraz uzaklaşır mısın? Kilolu yani, anladınız siz. Anladınız. Göktürk sana da söyleyeyim. Gel. Anladın? Arkadaşlar size dediğimizin aynısını Göktürk'e de dedim değil mi Göktürk?
Evet.
Şu an etrafta insanlar var da çok yakındayız. Bakın bu kadar. Demin lens en uzaktaydı. Mangal kokusu gelmeye başladı. Aa bak orada oturuyor iki reis. Görünmüyor da pek. Yoruldum ben. Arkadaşlar videoyu eve girince bitireceğiz. Şu eve bakın. İçine. Çitlerin içine girince değil. Ne yapıyorsunuz baba?
Ben diyeyim sana bin ton, sen de
Baba.
ondan sonra millet şey bulamıyor.
Baba ne yapıyorsunuz?
Muhabbet ediyoruz. Sen
Video çekiyoruz Göktürk'le.
İyi, kolay gelsin.
Baba biliyoruz. İki saat diyor. Hala ayı var ayı var. <laughs> Yine. Arkadaşlar eve geldik sonunda.
Ateş gelirse içine,
Ateş alev.
ateşin içerisinde bembeyaz.
Alev rengi bembeyaz oluyor.
İçerisinde kararıyor.
Kimseye göstermeden bana atlamıyor.
Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı unutmayın.
Çok tatlı, çok iyi.